Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşen reaksiyonlarında grafiklerindeki değişimlerin hangileri gerçekleşmez deniyor. Arkadaşlar A T P üretimi olur. Nerede olur diye soracak olursanız e, Krebs döngüsünde gerçekleşir ve aynı zamanda elektron taşıma sistemi tepkimelerinde A T P üretimi gerçekleşecektir. Karbondioksit miktarındaki artış bu piruvat oksidasyonu, piruvat oksidasyonu ve Krebs döngüsünde gerçekleşecek bir olaydır. Glikoz miktarının azalması denmiş. Arkadaşlar e, mitokondrinin içerisine glikoz girmez. Mitokondri içine glikoz girmez. Dolayısıyla üçüncü grafikteki değişim görülemeyecektir arkadaşlar. Cevabımız yalnız üç, yani B olmalıdır. Ökaryot bir hücrede olaylarından hangileri bu hücrenin fermantasyon değil de oksijenli solunum yaptığını kanıtlar demiş. Ökaryotun altını çizelim, belki işimize yarar. bir. Piruvatın yükseltgenmesi. Bakın piruvatın yükseltgenmesi derken neyi kastediyoruz? Piruvat molekülünün hidrojen vermesi olabilir mi? Evet. Piruvat hidrojen vererek, ki kime veriyoruz biz bu hidrojenleri? Koenzimimize. Koenzimimiz kimde? N A D artı molekülü. iki de H artı alacak. Peki. Karbondioksit çıkartacağız arkadaşlar. Ve koenzim ağında katılmasıyla birlikte asetil KoA'yı oluşturacağız. Şimdi burada kim indirgendi, kim yükseltgendi bunu tartışalım. Bakın hidrojeni veren yükseltgenir, hidrojeni alan indirgenir. Piruvat molekülü hidrojeni veriyor ve burada hidrojeni alan N A D artı oluyor. N A D artı indirgendi ama piruvat molekülü yükseltgendi. Bu neye ait bir olaydır arkadaşlar? Mitokondrinin içerisinde gerçekleşen oksijenli solunuma ait bir olaydır. Yani piruvat oksidasyonudur. Piruvat oksidasyonu. Oksidasyon e, yükseltgenme demektir arkadaşlar. Piruvatın yükseltgenmesi durumuymuş. Ha, ne zaman olur derlerse size oksijen varlığında olur dersiniz. Ökaryotik bir hücrede oksijen varlığında piruvat mitokondrinin içerisine aktif taşımayla girer. Girdikten sonra da asetil KoA molekülüne dönüştürülür. Yani asetil KoA'nın oluşumu da yine oksijenli solunumun gerçekleştiğine bir kanıttır arkadaşlar. Üçüncüde de son elektron alıcısı olarak oksijenin görev yapması denmiş. Bakın elektron taşıma sistemi varsa bu organizmanın ve bu E T S'de taşınan elektronları en son alan oksijense organizma zaten oksijenli solunum yapıyordur. Yani üçüncü olay direkt oksijenli solunumda elektron taşıma sisteminin elektronlarının oksijene aktarılmasıdır. Dolayısıyla bu üç olay da Oksijenli solunum yaptığının kanıtıdır. Bu yüzden cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki grafik oksijenli solunum sırasında K maddesinin miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna göre K maddesi verilenlerden hangileri olabilir denmiş. Bakın ısının miktarı azalmayacak hiçbir zaman için, artış gösterecektir. K maddesi ısı olamaz arkadaşlar. Peki K maddesi A T P olabilir mi? Evet, başlangıçta iki A T P harcayacağız. Ondan sonra nerelerde A T P üretimi olacak? Glikoliz, Krebs döngüsü ve E T S'de A T P üretimi olacak. Yani başlangıçta bir iki A T P azaltacağız. Ondan sonra A T P üretiminde artış olacaktır. K maddesi A T P olabilir arkadaşlar. Peki K maddesi karbondioksit olabilir mi? Karbondioksit de olamaz. Nedeni şu, karbondioksiti çıkarttığımız tepkimeler pirüvat oksidasyonu ve Krebs döngüsüdür. Bu iki tepkimede karbondioksit çıkışı olur ee, ve karbondioksit tüketimi gerçekleşmeyecektir. Bu yüzden karbondioksitin azalması gibi bir durum söz konusu değildir. O yüzden K maddesi karbondioksit olamayacaktır arkadaşlar. Peki K maddemiz N A D artı olabilir mi? N A D artı olabilir gibi duruyor ama olmayacaktır. Nedeni de şu. N A D artı ne kadar kullanıldıysa başlangıçta elektron taşıma sisteminde de o kadar serbestlenecektir. Yani miktarı eşit olacak arkadaşlar. Burada e, grafikte daha düşük bir değerle başlayıp daha yüksek bir değerle bitirmişiz. E, N A D artı için şunu söyleyebiliriz. Biz bu tepkimelerde eğer on tane N A D molekülü kullanıyorsak on tane de N A D molekülünü serbestlemeniz gerekir. Dolayısıyla grafiğimiz benim çizdiğim gibi olmalı. Bu yüzden K maddesinin N A D artı olamayacağını da söyleyebiliriz. E, olabilecek olan hangisi peki? iki numaralı A T P'dir. Bu yüzden cevabımız yalnız iki, yani A'dır. Oksijenli solunum, fermantasyon ve fotosentezde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşir denmiş soruda. Arkadaşlar A şıkkında elektron taşıma sisteminin kullanılması denmiş. Bakın bu oksijenli solunum ve fotosentezde görülebilecek bir durumdur. Fermantasyonda görülmez. Dolayısıyla A şıkkını eleriz. B. Işık enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüştürülmesi. Bu fotosenteze özgü bir olaydır. Foton enerjisi kullanılarak kimyasal bağ enerjisi üretilir. Bunu da eleriz arkadaşlar. C. Nükleotit yapılı koenzimlerin indirgenip yükseltgenmesi. Bakın N A D artı ve N A D P artı moleküllerinin kullanılıyor olması. Bunlar nelerdir? Uzunca açılımlarına bakacak olursanız. Ee, nikotinamid, nikotinamid, adenin dinükleotit. Yani çift nükleotitten oluşan bir yapı. Yapısında niasin denilen bir B grubu vitamini bulunduruyor ve çift nükle adenin nükleotidinden oluşan bir molekül. Diğeri ise nikotinamid, amit, adenin dinükleotit fosfat, sığdıramadım. Çok uzun bir isim. Arkadaşlar bakın, nikotinamid adenin dinükleotit fosfat, bu molekülü biz yapım reaksiyonu olan fotosentezde kullanıyoruz. Şu molekülü ise yıkım reaksiyonu olan fermantasyon ve, ve oksijenli solunumda kullanıyormuşuz. Yani nükleotit yapılı moleküllerin indirgenip yükseltgenmesi bu sayılan üç olayda da görülebiliyormuş. Bu yüzden cevabımız C olmalı. D'de substrat olarak sadece organik moleküllerin kullanılması denmiş. Arkadaşlar fotosentezde inorganik molekülleri kullanıyoruz. Karbondioksit ve suyu kullanıyoruz. Yani burada bu ancak oksijenli solunum ve fermantasyon için geçerlidir. Solunum ve fermantasyonda görülür. Ürün olarak sadece inorganik moleküllerin oluşması denmiş. E, bu da arkadaşlar sadece oksijenli solunum, oksijenli solunumda görülebilecek bir durumdur. Çünkü fermantasyonda da etil alkol ve laktik asit gibi organik moleküller oluşacak. Fotosentezde zaten organik moleküller üretme amacımız. Dolayısıyla cevabımız C olmalı arkadaşlar. Çeşitli canlılarda enerji dönüşümleri sırasında oluşan ürünler aşağıda verilmiştir. Verilen ürünlerin içerdikleri enerji miktarının çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Arkadaşlar glikoz fotosentez sonucu oluşur. Glikozun enerji miktarı verilenler içerisinde en yüksek olanıdır. Ardından laktik asit molekülü gelir. Formüllerini de yazacak olursak glikoz molekülü C altı H on iki O altıdır. Daha büyük bir moleküldür laktik asitten. O da C üç H altı O üç moleküldür. Laktik asit hala bir organik molekül olduğu için enerji verimi yüksek olacaktır arkadaşlar. Ve ardından karbondioksit ve su gelir. Bunlardaki enerji miktarı daha düşüktür diyebiliriz. Yani sıralamamız bir, iki ve üç şeklinde olmalı. Cevabımız A'dır.
Aşağıdaki şekilde insan vücudundaki aynı dokuya ait sağlıklı ve kanserli hücrelerde gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir denmiş. bir. Glikoz tüketiminin azaltılması ve fiziksel aktivitenin arttırılması kanser gelişimini önleyebilir. Arkadaşlar, e, kanserli hücrelere baktığımızda daha çok laktik asit fermentasyonu ile enerji ihtiyacını karşılıyor. Mitokondrilerde karşılamasından ziyade e, laktik asit fermentasyon daha çok başvuruyormuş. Ama sağlıklı hücrelerimiz glikozu glikolize kattıktan sonra mitokondriye gönderip oksijenli solunumla parçalıyormuş. Eğer biz glikoz tüketimini sınırlarsak veya fiziksel aktiviteyi arttıracak olursak kanserli hücrelerin glikoz bulmasını önlemiş oluruz ve bu da kanser gelişimini önleyebilir. Doğru bir ifadedir. iki. Kanserli hücrelerin elde ettiği A T P miktarı sağlıklı hücrelerin aynı miktarda glikozdan elde ettiği A T P miktarından az olabilir. Bakın, oksijenli solunuma kattığınızda glikoz molekülünü yaklaşık otuz otuz iki A T P'lik bir enerji elde edersiniz. Nerede? Oksijenli solunumda. Fakat e, glikozu laktik asit fermentasyonuna katarsak yaklaşık iki A T P'lik enerji elde edilecektir. Bu da ikinci ifademizi doğrular niteliktedir arkadaşlar. üç. Kanserli ve sağlıklı hücrelerin glikoz moleküllerini kullanarak eşit miktarda A T P elde etmeleri sırasında kanserli hücrelerde gerçekleşen glikoliz sayısının sağlıklı hücrelerdekinden fazla olması gerekir. Arkadaşlar, eğer ben e, laktik asit fermentasyonunda iki A T P elde ediyorsam otuz A T P elde edebilmek için on beş kat daha fazla glikoliz yapmak zorundayım. Bu yüzden üçüncü ifademiz de doğrudur. Bize doğru olabilenleri sormuş. Cevabımız E olmalıdır. Prokaryot Y ve Z hücrelerinin bir molekül glikozu kullanarak A T P sentezlemesi sürecinde oluşan karbondioksit miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafiğe göre bu iki olay sırasında Y ve Z hücrelerinde verilenlerden hangilerinin farklılık göstermesi beklenir denmiş soruda. Arkadaşlar bir. Glikozun aktivasyonu için harcanan A T P miktarı iki A T P'dir. İster fermantasyon olsun, isterse oksijenli solunum, iki A T P'lik bir tüketim gerçekleşmek durumundadır arkadaşlar. Bu farklılık göstermeyecektir. iki. Substrat düzeyinde fosforilasyonla sentezlenen A T P miktarı. Şimdi Y hücresi, Y hücresi Oksijenli solunum yapıyormuş. Nereden anladık derseniz bakın Z hücresi eğer iki tane karbondioksit üretiyorsa üç K kadar üreten yani Y hücresi altı tane karbondioksit üretecek. Oksijenli solunumda da biz altı tane karbondioksit üretiyorduk. Substrat düzeyinde fosforilasyonla sentezlenen A T P miktarının aynı olmasını bekleyemezsiniz. Çünkü oksijenli solunumda dört A T P sitoplazmada üretiliyordu. Glikoliz sürecinde. Bize burada bakteri dediği için yine iki A T P sitoplazmada Krebs döngüsünde üretilecek. Krebs döngüsünde. Eğer ökaryot bir hücre olsaydı o zaman Krebs döngüsü mitokondrinin içinde gerçekleşmeliydi arkadaşlar. Totalde oksijenli solunumda altı A T P üretirken fermentasyonda dört A T P üreteceğiz. Aynı olmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. üç. Sitoplazmada indirgenen koenzim çeşitleri. Bakın bütün solunum çeşitlerinde ve fermentasyonlarda N A D artı molekülü indirgeniyor. N A D artı. Ama e, oksijenli solunumda F A D molekülü de indirgenmek durumunda. Dolayısıyla bunların da farklılık göstermesini bekleyebiliriz. dört. Oluşan son ürün çeşitleri. Bakın etil alkol fermentasyonu yapıyor Z canlısı. Etil alkol fermentasyonu. Diğer organizma ise oksijenli solunum yapacak, karbondioksit su üretecek. Oluşan son ürünlerimiz de farklı olacak. Dolayısıyla farklılık göstermesi bekleneni sorduğu için iki, üç ve dört olmalı. Cevabımız D'dir. Aşağıdaki şekilde ökaryot bir hücrede gerçekleşen oksijenli solunum aşamaları gösterilmiştir. Şekilde numaralandırılmış aşamalar X, Y ve Z molekülleriyle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır deniyor. Arkadaşlar Z molekülü ne olabilir? Hepsinde çıktığına göre A T P olabilir diyebiliriz. Z'ye A T P diyelim. Peki ikiden üçe gönderilen moleküller, hatta birden gönderilen moleküller neler olabilir? Bir kere glikolizde N A D H molekülleri oluşturulacak. N A D H artı H artılar. Aynı şekilde Krebs döngüsünde de N A D H artı H artılar oluşacak. Ve yine Krebs döngüsünde F A D H iki molekülü oluşacak. Yani F A D'nin indirgenmesiyle F A D H iki, N A D'nin indirgenmesiyle de N A D H molekülleri sentezlenecek diyebiliriz. Şimdi A şıkkında bir glikoliz, iki Krebs döngüsü, üç elektron taşıma sistemidir diyor. Bakın glikoliz tepkimeleri sitoplazmada gerçekleşir. Bu doğrudur.
iki numaralı tepkime döngüdür. Krebs döngüsüdür. Evet. Ve Krebs döngüsünde ürettiğimiz N A D H ve F A D H ikileri elektron taşıma sistemine götürerek A T P üreteceğiz. Birinci ifademiz doğrudur. B. X molekülü N A D H, Y molekülü F A D H ikidir. Evet. Buna nasıl karar verdik? Hem X molekülü hem glikolizde elde ediliyor hem de Krebs döngüsünde üretiliyor. Dolayısıyla N A D H diyebiliriz onun için. Sadece Krebs döngüsünde üretilen molekülümüz F A D H ikidir. C. Z molekülü A T P olup bir de substrat düzeyinde fosforilasyonla, evet bir numaralı tepkimede yani glikoliz tepkimesinde substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. iki ve üçte oksidatif fosforilasyonla sentezlenir denmiş. Bakın üçte oksidatif fosforilasyonla olur ama ikide de yine substrat düzeyinde fosforilasyonla gerçekleşecektir. Dolayısıyla substrat düzeyinde fosforilasyonla. Dolayısıyla cevabımız C olmalıdır arkadaşlar. D. Bir sitoplazmada iki ve üç mitokondride gerçekleşir. Bakın bir numaralı tepkime glikoliz tepkimesidir. Sitoplazmada olur. iki numaralı tepkime e, Krebs döngüsüdür. Mitokondrinin içinde olur döngüsü. üç numaralı tepkime ise E T S'dir. Bu da yine mitokondrinin içinde olur. D'deki ifademiz de doğrudur. E'de de bir ve ikide indirgenen koenzimler üçte yükseltgenir denmiş. Bakın birinci ve ikinci tepkimelerde indirgediğimiz yani hidrojen verdiğimiz molekülleri üçüncü tepkime E T S'de yükseltgiyoruz. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız C olmalıdır. Toprakta ve suda bulunan nitratın moleküler azota dönüştürülmesine görev yapan denitrifikasyon bakterileriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur deniyor. bir. Oksijensiz solunum yapar. Arkadaşlar denitrifikasyon bakterileri oksijensiz solunum yaparlar ve son elektron alıcı olarak da nitrat kullanılır. Elektronu alan nitrat kademe kademe moleküler azota dönüştürülür arkadaşlar. Birinci ifademiz doğru. Oksijensiz solunum yaparlar. iki. Solunumda son elektron alıcısı olarak nitratı kullanır. Bu da doğru bir ifadedir. üç. Sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretir. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü elektron taşıma sistemi elemanları var. E T S var. Yani tıpkı oksijenli solunumda olduğu gibi oksidatif fosforilasyon da yapar.
Diyeceksiniz ki oksidatif fosforilasyonda oksijen kullanılmıyor muydu? Kullanılmak zorunda değil. Elektron taşıma sisteminde elektronları taşırken indirgenme, yükseltgenme reaksiyonları olacak. Yani oksidasyon ve redüksiyon. Oksidasyon dediğimiz reaksiyonlar yükseltgenmedir. Redüksiyon reaksiyonları ise indirgenme reaksiyonlarıdır. Ve biz bu reaksiyonlar süresince A T P üretiyoruz oksidatif fosforilasyonda. Yani hem oksijensiz solunumda hem de oksijenli solunumda E T S'de oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi de görülecektir. Bu yüzden üçü doğru kabul etmedik arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki, yani B olmalıdır. Aşağıda verilen deney düzenini hazırlayan araştırmacı bir süre sonra cam silindirdeki renkli sıvının iki numaralı ok yönünde ilerlediğini gözlemlemiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur deniyor. bir. Y türü bakterilerin solunum sırasında tükettikleri oksijen miktarı oluşturdukları karbondioksit miktarına eşit olduğundan ikinci kaptaki gaz basıncı değişmemiş olabilir. Bakın Y türü bakteriler glikozu oksijenli solunumla parçalayacak, karbondioksit ve su üretecek. Bakın tükettiği oksijen miktarıyla ürettiği karbondioksit miktarı birbirine eşit olduğu için gaz basıncının değişmediğini söyleyebilirsiniz. Birinci ifademiz doğrudur. iki. X türü bakterilerin fermentasyonu sonucu oluşan gaz birinci kaptaki basıncı arttırarak renkli sıvının iki numaralı ok yönünde ilerlemesini sağlamış olabilir diyor. Bakın birinci kapta da C altı H on iki O altı molekülünü oksijen kullanmadan C iki H beş O H ve karbondioksite dönüştürüyoruz. Yani içeride karbondioksit miktarında artış olacak. Dolayısıyla iki numaralı yönde e, renkli sıvının hareket etmesini sağlayabileceğiz arkadaşlar. Bu da doğrudur. üç. Deney başlangıcında her iki kabın içine karbondioksit tutucu yerleştirilseydi renkli sıvı bir numaralı ok yönde ilerlerdi. Arkadaşlar, etil alkol fermentasyonu yapan canlı karbondioksit üretecek ama artmayacak. iki numaralı ortamda da karbondioksit üretilecek ama ne olacak? Ee, bizim karbondioksit tutucu tarafından karbondioksit miktarında bir azalma söz konusu olacak. Hem oksijen azalacak hem de karbondioksit azalacak. Dolayısıyla iki numaralı kaptaki gaz basıncı düşecek ve renkli sıvımız iki numaralı ok yönünde hareket etmesi gerekecek. Bu yüzden üçüncü ifademiz doğru değildir. Bize doğruyu sorduğu için cevabımız D olmalıdır.